Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci örneğimizde şöyle yapalım hemen. Herhangi bir şehir adını ekranda çıktı olarak yazdırma yöntemini göstereceğim. Herhangi bir şehir adının ismini ekranda çıktı olarak gösterme diyelim. Şimdi hemen kod bloğumuza girelim. Int main, daha sonra şurada return yapıp sıfır değerini atıyoruz ve yukarıdan başlıyoruz hemen. Şimdi öncelikle şehir adı char veri türünde yapacağız. Çünkü metinsel bir veri var sonuçta. Hemen buraya char diyorum. Ve buraya my city adında şöyle diyelim 20 karakter olacak şekilde. Yani Türkiye'de en uzun isim Kahramanmaraş herhalde. Yani 20 satırı yine de bulmuyor herhalde. O yüzden 20 satırlık bir uzunluk, metinsel bir uzunluk veriyorum. Daha sonra printf diyorum. Şimdi burada printf ile bir şehir adını girmek, yani hangi şehrin adını girmek istiyorsunuz diye bir yazı yazdırıp char'la, yani daha doğrusu char diyorum, scanf'le orada gireceğimiz ismi yazdıracağız. Hemen şuraya enter a city diyelim. Ve şurada iki nokta üst üste bırakıp şurada noktalı virgülle bitirelim bu kodumuzu. Hemen aşağı gelip scanf'le şurada şey yapacağız. Gireceğimiz şehrin ismini bizim yazmamız için bir girdi girmemiz gerekiyor. Scanf'le bu girdiyi alacağız. Hemen buraya %s diyorum. %s deme sebebim char veri türünde. C programlama dilinde char veri türü %s ile gösteriliyor. Integer %d ile gösteriliyor. Hemen bir virgül atıyorum ve buraya my city diyorum. My city adında diyorum ki my city char veri türünde bir şehir gir. Yani bir şehir girmemiz için buraya bu my city yazdım. Bizim girmemiz gereken kısım burası. Daha sonra printf diyorum ve printf ile de diyorum ki your city is %s virgül my city diyorum. My Mycity diyorum. Şuraya şunu şöyle şuraya alalım bunu. Yok. Pardon, şurada olacak aynen. Şurada hemen şöyle yapıyorum ve buraya printf diyorum. Printf dedikten sonra backslash n yapıyorum iki kere. Yani diyorum ki sen iki kere işte şeyde yazacağım şehir şu enter a city yazılan kısmın alt satırında bulunsun. Yani buraya bir C X yapıp buraya bir şöyle bir parantez atıyorum ve buraya şöyle deyip şöyle yapıyorum. Ve kodumu çalıştırıyorum hemen. Diyor ki bir şehir gir. Mesela Trabzon diyelim. Gördüğünüz gibi Your City Trabzon diye geliyor. Mesela başka şehirde girebiliriz. Mesela Van diyelim. Gördüğünüz gibi Your City is Van. Yani kodumuz bu şekilde. Diğer örnekte görüşmek üzere.